Merhaba değerli dostlarım. Vitili Patili Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoma da yine sizlere teşekkür ederek başlamak istiyorum. Kanalıma abone olarak, videolarımı izleyip beğenerek, yorum yaparak bana destek olan tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle örgü hayatım, canım arkadaşım, iyi ki seni tanımışım, iyi ki Rabbim seni karşıma çıkarmış. Bütün videolarımı kanalında paylaşarak bana gerçekten çok büyük destek oluyorsun. Rabbim senden razı olsun. Rabbim hepinizden razı olsun. Kanalıma abone olmayan dostlarım da inşallah abone olarak bana destek olurlar. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu videomuzda sizlerle bu sevimli, güzel mi güzel anahtarlığımızı yapacağız. Civciv anahtarlık. Gerçekten yapımı çok kolay. Sevdiğiniz dostlarınıza hediye edebilirsiniz. Çanta süsü olarak kullanılabilir. Anahtarlık olarak kullanılabilir. Ben çok beğenerek yaptım. Yapımı çok kolay dediğim gibi. Hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Anahtarlığımızın yapımına burada tepe kısmından başlayacağız. Sonrasında tüm bir şekilde bu kısmı yapacağız. Kollar ve kafasındaki bu yumurta kırığı şeklini yapacağız. Bu kadar. Sihirli halkamızla başlıyoruz. İpimizi sabitleyerek altı tane sık iğnemizi yapalım. Halkamızı kapatalım ve bir üst sıraya geçelim. Bu sıramızda bütün sık iğnelerimize çift batarak alt olan sık iğne sayımızı on ikiye yükseltelim. Diğer sıramıza geçelim. Bu sıramızda da bir tek, bir çift yapalım sıra sonuna kadar ve on iki olan sık iğne sayımızı on sekize yükseltelim. Sonraki sıramıza geçelim. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane çift yapalım. on sekiz olan sık iğne sayımızı yirmi dörde yükseltelim. Diğer sıramıza geçelim. Bu sıramızda üç tane tek, bir tane çift yapalım. yirmi dört olan sık iğne sayımızı otuza yükseltelim.
üç tek bir çift yaparak sık iğne sayımızı otuza yükseltmiştik. otuz sık iğne olarak beş sıra düz örelim. Sonrasında devam edelim. otuz sık iğnemizi beş sıra düz ördük. Şimdi eksiltmelere geçeceğiz. üç tane tek, bir tane eksilt yaparak otuz olan sık iğne sayımızı tekrar yirmi dörde düşüreceğiz. Sıra sonuna kadar üç tek bir eksilt. Diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane eksilt yaparak yirmi dört olan sık iğne sayımızı on sekize düşürüyoruz. Bu aşamada elyafımızı dolduralım. Bu kısım daraldığı zaman doldurmak zor olur. Ve eksiltmelerimize kaldığımız yerden devam edelim. En son iki tek bir eksilt yapmıştık ve sık iğne sayımızı on sekize düşürmüştük. Bu sıramızda bir tane tek, bir tane eksilt yaparak sık iğne sayımızı on ikiye düşürüyoruz. Diğer sıramıza geçtik. on iki sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan bir sıra düz örüyoruz. on iki sık iğnemizi bir sıra düz ördük ve tekrar artırmalara geçiyoruz. Bir tek bir çift yapıyoruz ve on iki olan sık iğne sayımızı tekrar on sekize yükseltiyoruz. Bu sıramız, diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz ve on sekiz olan sık iğne sayımızı yirmi dörde yükseltiyoruz. Bir sonraki sıramıza geçtik. Bu sıramızda üç tane tek, bir tane çift yapıyoruz ve yirmi dört olan sık iğne sayımızı otuza yükseltiyoruz. Sıra sonuna kadar üç tek, bir çift. Evet, üç tek bir çift yaparak otuz sık iğne elde etmiştik. otuz sık iğnemizi iki sıra artırma eksiltme yapmadan düz örüyoruz.
otuz sık iğnemizi iki sıra boyunca düz ördük. Şimdi beyaz ipimize geçeceğiz. İlmeğimizi sarı ipimizle alıp beyaz ipimizle kapatıyoruz. Hemen yandaki sık iğnemize ilmek kaydırıyoruz. Bir zincir çekip yine aynı sık iğnemize batarak renk geçişimizi yapmış oluyoruz. Bu şekilde bir sıra düz örelim. Sarı ipimizle işimiz bitti. Onu buradan bağlayıp keselim arkadaşlar ve beyaz ipimizle devam edelim. Bu sıramızda arka loblardan alarak yine bir sıra otuz sık iğnemizi örüyoruz. Sık iğnelerimizin arka kanadından alıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, otuz sık iğnemizi arka loblardan alarak bir sıra düz ördük. Şimdi iki sıra normal düz örüyoruz. Yine artırma eksiltme yapmadan iki sıra örelim arkadaşlar. otuz sık iğnemizi iki sıra düz ördük. Şimdi tekrar eksiltmelerimize başlayacağız. üç tane tek, bir tane eksilt yaparak otuz olan sık iğne sayımızı yirmi dörde düşürüyoruz. Diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. yirmi dört olan sık iğne sayımızı on sekize düşürüyoruz. Yine bu aşamamızda bu kısım daralmadan elyafımızı da doldurup gelelim arkadaşlar. iki tek bir eksilt yaparak sık iğne sayımızı on sekize düşürdük. Elyafımızı da doldurduk. Şimdi bir tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz. on sekiz olan sık iğne sayımızı on ikiye düşürüyoruz. Burada kalan on iki sık iğnemizi peş peşe altı kez eksiltiyoruz ve sık iğne sayımızı altıya düşürüyoruz. İpimizi biraz uzun keselim ve kalan altı sık iğnemizi iğne yardımıyla toparlayalım. Sık iğnelerimizin ön loblarından alarak bu kısmı Toplayacağız arkadaşlar. Bu şekilde ve ipimizi sabitleyerek içeride gizleyip keselim. Sevimli civcivimizin kabuk kısmında yaptık. Şimdi buradaki kırık görünümünü vereceğiz. Bu kısımda arka loblardan alarak örmüştük beyaz ipimizi. Ön kısımdaki kanatlarımız açıkta kaldı gördüğünüz gibi. Buradan ipimizi sabitleyerek yumurta kırığı görünümünü vermeye başlayalım. İki tane zincir çekelim ve ipimizi dolayarak aynı sık iğneye batalım. Burada üçlü trabzan yapalım. Fakat ilmeğimizi almayalım. Tekrar ipimizi dolayıp bir üçlü trabzan yapalım yandaki sık iğneye bu kez. Ve üç tane ilmeğimizi birlikte alalım. Burada arkadaşlar şu kısma, yani bir, iki, üç, dördüncü sıramıza ipimizi bu şekilde sabitleyelim. İki zincirimizi çekelim ve yine aynı sık iğnemize ilmek kaydıralım. Amacımız şu görüntüyü vermek. Devam edelim. Yandaki üç sık iğnemize yine ön loblardan alarak ilmek kaydıralım. İki tane zincir çekelim. Tığımıza ipimizi dolayalım. Yine aynı sık iğnemizin ön lobundan girelim. Burada üçlü trabzan yapacağız. Fakat iki kez çekiyoruz. Üçüncüyü çekmiyoruz. İlmeğimiz tığımızda. Tekrar ipimizi dolayalım. Bu kez bir yandaki sık iğnemizin ön lobundan alalım. Yine bir, iki kez çekelim. üç. Üçüncüyü hepsini birlikte alarak çekiyoruz. Bakın şu hizada yine aynı hizadan buraya sabitleyelim. Şöyle iki tane zincir çekelim. Yine aynı sık iğnemizin ön lobundan alarak ilmek kaydıralım.
Yandaki üç sık iğnemize yine ilmek kaydıralım. Bu kısmı tekrar anlatıyorum. İki tane zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi doluyoruz. Yine aynı sık iğnenin ön lobundan giriyoruz. Bir, iki kez çekiyoruz. Üçüncüyü çekmiyoruz. İlmek tığımızda. Tekrar doluyoruz. Yandaki sık iğnenin ön lobuna giriyoruz. Yine bir, iki, üç tane ilmeğimiz var. Üçünü birlikte alıyoruz. Yine bu hizadan, hizamız belli. Tam buna denk gelecek şekilde şuradan giriyoruz. Bu kısmı buraya bu şekilde sabitliyoruz. İki tane zincirimizi çekiyoruz ve aynı sık iğnenin dibine ilmek kaydırıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Yandaki üç sık iğnemize yine ilmek kaydırarak ilerletelim. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar bu görünümü yapalım. Sıramızın sonuna geldik. Burada ne kadar sık iğne kaldığının çok da önemi yok. Çünkü nihayetinde yumurta kırığı bir kalabilir, iki kalabilir, bir eksik bir fazla hiç fark etmez. Burada ipimizi sabitleyelim ve bir zincir çekerek bitirelim. Kalan ipimizi iç kısma çektirerek gizleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kol yapımına geçiyoruz. Sihirli halkamıza yine altı tane sık iğnemizi yapalım. İpimizi sabitleyip altı sık iğne ile dolduralım. Ve ipimizi çekerek halkamızı kapatalım. Diğer sıramıza geçelim. Bu sıramızda bir tane tek, bir tane çift yaparak altı olan sık iğne sayımızı dokuza çıkaralım. Bir sonraki sıramıza geçelim ve buradaki dokuz tane sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan dört sıra boyunca düz örelim.
dört sıra düz ördük. Şimdi burayı karşılıklı sık iğnelerden alarak birleştirelim. dokuz sık iğnemizi dört ya da beş sık iğne ile birbirine birleştirelim. Ben diğer kolumuzda ipimizi kısa tuttum ve gizledim. Bunu da uzun tutalım ve iki kolumuzda bu iple dikelim. Buradaki boyun kısmının bir altından kolumuzu sabitleyelim ve bir koldan bir gövdeden alarak kollarımızı gövdemize dikelim. İki kolumuzu da bu şekilde gövdemize birleştirelim. Sonrasında gagasını ve gözlerini yapacağız. Kafasının üzerindeki yumurta kırığını yapacağız ve sevimli civcivimizi bitireceğiz. Kollarını diktik ve artan ipimizi aparatını dikmek için sihirli halkamızdan çıkardık. Şimdi civcivimizin gagasını yapacağız. Biraz daha ince bir iple yapalım. Kaba düşmesin. Ama ince ipiniz yoksa normal iple de yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Yine sihirli halkamızın içerisine altı tane sık iğnemizi yapıyoruz. Halkamızı kapatalım. Bir üst sıraya geçelim. Bu sıramızda da yine her sık iğneye tek batarak altı tane sık iğne yapalım. Sihirli halkamıza altı tane sık iğne yaptık. Üzerine altı sık iğne daha yaptık ve gaga kısmını bitirmiş olduk. Civcivimizi şu şekilde göz kararı ortalayarak kafamızı, gagamızı dikiyoruz. Diktikten sonra yumurta kırığı görünümümüzü bu kısma yapacağız. İpimizi de buradan çıkararak sabitleyelim. Bu parçanın altında kalacağı için sabitlediğimiz ipler görünmeyecek. Dikip gelelim arkadaşlar. Şimdi sevimli civcivimizin gözlerini yapalım. Yine buradan girelim.
Burada gaganın bir iki sık iğne üzerine yapmışız. Çapraz bir sık iğne yukarısına, bir ve iki sık iğne arada boşluk kalacak şekilde üçgen yapacağız. Diğer gözümüzde tam karşısına yine arada iki sık iğne kalacak şekilde göz kararı yapalım. Simetrik olması yeterli. Yine ipimizi buradan çıkaralım ve yukarıda sabitleyelim. Şimdi kafasındaki kabuk kısmını yapacağız. Sihirli halkamıza altı sık iğne ile başlayalım. Bir üst sıraya geçelim. Bu sıramızda her sık iğneye çift batarak altı olan sık iğne sayımızı on ikiye yükseltelim. Sonraki sıramıza geçelim. Bir tane tek, bir tane çift yaparak on iki olan sık iğne sayımızı on sekize yükseltelim. Burada on sekiz tane sık iğnemiz var. Gövde kabuğundaki kırıkları yaptığımız gibi aynı şekilde bu kısma da yapacağız arkadaşlar. İlmek kaydıralım. İki tane zincir çekelim. İpimizi dolayalım. Aynı sık iğneye batarak bir ve iki kez çekelim. İki ilmeğimiz tığımızda. Tekrar dolayalım. Bir yandaki sık iğneye batalım. Yine bir ve iki kez çekelim ipimizi. üç ilmeğimizi birlikte alalım. bir ve iki zincir çekelim. Yine aynı sık iğnemize ilmek kaydıralım. Yandaki iki sık iğneye ilmek kaydıralım. Yine aynı işlemi tekrar edeceğiz. iki zincir çekip ipimizi doluyoruz. Aynı sık iğneye tekrar batıyoruz. bir ve iki kez çekiyoruz. Tekrar yandaki sık iğneye yine trabzanımızı yapıyoruz. Kalan üç tane ilmeğimizi tek kalemde alıyoruz. iki zincir çekip yine aynı sık iğneye ilmek kaydırıyoruz. Yandaki iki sık iğnemize ilmek kaydıralım.
Bu işlemi sıra sonuna kadar devam ettirelim. Burada kaç tane sık iğne kaldığı önemli değil. iki kalabilir, bir kalabilir, üç kalabilir. Diğer tarafa birleştirelim. Kafamızın üzerinin yumurta kabuğunu da bu şekilde yaptık. Buradaki sabitlediğimiz iplerin üzerine denk gelecek şekilde sabitleyelim ve dikelim. Bu sivri kısımları mümkün olduğu kadar uzatarak dikelim. Sivri bir görünüm olsun. Şöyle. Etrafını bu şekilde dikelim. Sonrasında aparatını dikeceğiz hep birlikte. Ve sevimli civciv anahtarlığımız hazır olacak. Anahtarlık aparatımızı sihirli halkamızın üzerine bu şekilde dikelim. Sağlam olması için beş altı kez üzerinden geçelim. Evet, sevimli civciv anahtarlıklarımız hazır. Ben bu anahtarlığımızı civcivimiz diye sevdiğim güzeller güzeli bir kızımızın doğum gününe hediye olarak yaptım. Sizler de kolayca örüp sevdiklerinizi sevindirebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbime emanetsiniz. Sevgi ve örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın.